Yeni dönemin ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısı tam 3 saat sürdü. Toplantı sonrası yayınlanan bildiride Türkiye Yüzyılı vurgusu dikkat çekerken terörle mücadele ve mültecilerin dönüşü başlıklarına da yer verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'daki yoğun mesaisi sonrası İstanbul'a geçti.
Türkiye yüzyılı başlamış, ülkemizin şahlanış döneminin kapıları aralanmıştır.
Türkiye yüzyılının başlangıç dönemi denildi, güvenlik, huzur ve refaha dönük adımların aynı kararlılıkla devam edeceği vurgulandı. Yeni dönemin ilk Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde terörle mücadele başlığı öne çıktı.
Milletimiz yaşadığı onca kayıpları, acıları, sefaleti asla unutmayacak, terör yandaşlarına kesinlikle geçit vermeyecektir.
MİT, Suriye Milli Ordusu'yla ortak operasyon yapıp PKK'lı bir haini daha yakalarken devletin zirvesinde de terör operasyonları masadaydı. Örgütün Münbiç yapılanmasında görevli terörist Helin İşenme Suriye sınırından Türkiye'ye geçmeye çalışırken gözaltına alındı. MGK bildirisinde ise Suriye'de kalıcı barış ve istikrarın terör örgütlerinin temizlenmesiyle mümkün olacağı vurgulandı. Suriyeli mültecilerin gönüllü geri dönüşü için uluslararası işbirliğinin önemine de dikkat çekildi. Ve Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye'nin barış görüşmeleri için katkı sağlamayı sürdüreceği belirtildi MGK bildirisinde. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki diyalog sürecinden duyulan memnuniyet de dile getirildi. Ankara'da yoğun haftayı kritik MGK toplantısıyla kapatan Erdoğan haftanın son günü İstanbul'daydı. Cuma namazını Ali Kuşçu Camii'nde kıldı. 6 yıl önce bugün PKK'lı teröristlerin saldırısı sonucu şehit düşen öğretmen Aybüke Yalçın'ı da unutmadı. Erdoğan sosyal medya paylaşımında Aybüke evladımızı ailesinden, sevdiklerinden, öğrencilerinden ayıran terör örgütü PKK ile mücadelemize devam edeceğiz dedi.